Haşmet Babaoğlu, Sisi'nin dostundan Mursi'ye af çağrısı. Sisi'den Mursi'yi affetmesini istemiş Kılıçdaroğlu. Darbeci Sisi değil, halkın oylarıyla Cumhurbaşkanı seçilen Mursi suçlu ya. Affetmek yüce bir duygudur falan diyerek iknaya çalışmış onu. Lafın buraya gelmesini normal karşılamalı. Bu kadro için Mursi'yi devirmek, hapse tıkmak yanlış mı? Hayır, doğru. Mursi devrilince burada da kutlama yapan CHP'lilere şahit olmadık mı? Ama idam olunca işin rengi değişir. Halkın muhalefeti önü alınamaz biçimde yükselir diye korkuyorlar. Zaten Kılıçdaroğlu da Mısırlı kardeşlerini Türkiye'nin tarihine bakmaya çağırıyor. CHP'nin ve seküler devlet aklının sahip çıktığı darbelerin sonuçlarını iyi biliyor çünkü. Nitekim kötü bir Türkçeyle de olsa anlatmaya çalışmış. Toplum sonra büyük bir pişmanlık duygusuna giriyor. Doğan medyası ve uydusu internet portalları haberi Kılıçdaroğlu'ndan Mursi'ye idam tepkisi başlığıyla verdiler. Altına Kılıçdaroğlu sert çıktı diye yazanlar da oldu. Gülünecek konu değil ki gülelim. Kılıçdaroğlu'nun dediği kelimesi kelimesine şu: İdamın kimseye faydası yok. Yani idama tepki göstermiyor. Sisi'yi bir nevi uyanık ol, idam hatasını işleme manasında uyarıyor. Bize bakarsan anlarsın, eninde sonunda idam edenler kaybediyor demeye çalışıyor. Zaten başka ne diyebilirdi? Belki bu bile aşama sayılabilir. Nihayetinde varil bombalarıyla çoluk çocuk yakmaya devam eden Esed'in müttefiği bir partinin liderinden söz ediyoruz. Haşmet Babaoğlu, Sabah.